Selamlar efendim. Bugün hep birlikte tekrar bir oyun gündemine bakacağız. Bakalım bu hafta neler olmuş, sektörde kimler gene işten çıkartılmış ya da kimler kime dava açmış. Bunları görelim bakalım, bir konuşalım diyorum. Yorumlarda siz de hangi haberleri sevdiniz, sevmediniz ya da sizin burada görmediğiniz elbette haberler var. Sonuçta hepsini alamam. O yüzden sizin de paylaşacağınız haberler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Fikirleriniz benim için gerçekten önemli. İçerik anlamında şu içeriği de yap Şeyma derseniz aynı şekilde yorumlara yazabilirsiniz. Ben kahvemi aldım. Daha böyle doluyken hemen başlayalım neler var neler yok diye şu haberlere. Sonra da yavaştan kaçarız. Niye direkt böyle başladım bilmiyorum ama eğer katıl üyesi olmak istiyorsanız beni desteklemek için ya da ne bileyim beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz, hype atabilirsiniz, ne istiyorsanız eleştirebilirsiniz. Benim için en önemlisi de o. O kadar yani. Neyse geçelim, videoya geçelim. Biliyorsunuz ki Battlefield 6 duyuruldu. Bu noktada tabii ki de Call of Duty ile karşılaştırmaya da başladı. Neden diye soracak olursanız onu açıklayacağım. Ama biliyorsunuz ki CoD'da genelde bol bol böyle ünlü karakterleri oyuna taşıdığını gördük. Alakalı alakasız. Bunların içerisinde Nicki Minaj da var, Ninja Kaplumbağalar da var, Sünger Bob da var, Lara Croft da var. Snoop Dogg'undan tut Lionel Messi'ye kadar da bir sürü işbirliği falan yaptılar. Bu noktada Battlefield'in yaratıcıları ve yapımcıları Londra'da bir tanıtım etkinliğinde buluştu. Böyle soru cevap tarzı şeyler oldu. Ve bir noktadan sonra sorulara bayağı iğneleyici cevaplar falan verdiler. Şey dediler. Bu oyuna Nicki Minaj falan gerekmeyecek arkadaşlar. Gerçekçi kalalım falan diye bayağı Call of Duty tarafına isim vermeseler bile gönderme yaptılar. Yani çok açık bir şekilde. Hatta kozmetik tarafında hani oyunun havasına uygun olarak kalacağını söylediler. Yani gerçekçi ve böyle yere basan bir çizgide ilerleyeceğiz falan dediler. Hani tıpkı Battlefield 3'tür, 4'tür bunun gibi hani askerler, savaş alanı, yıkılmış bir New York olarak bu çizgiden çıkmayacağız dediler. Bence bu noktada artık sevinir misiniz, üzülür müsünüz bilemem. Çünkü Call of Duty bir noktadan sonra çocuk oyunu olmadı mı arkadaşlar ya? Bir yandan Ghost'u oynarken diğer yandan da şu karakterlerle yani abi Fortnite'a döndü COD. Bunları söylemişken de kısaca bahsedelim. Battlefield 6'nın betasında oynayabileceğiniz biliyorsunuz ki 4 tane harita olacak. Bunları da şöyle göstermiş olalım. Oyun çok güzel gözüküyor ama tabii ki betasında neler göreceğiz, neler bitecek bilmiyoruz. Beta demişken bilmeyenler için de söylemiş olayım. Açık betayı herkes 9 Ağustos'ta oynamaya başlayabilecek. Battlefield 6'yı haberiniz olsun. BioShock sevenlere bir haberim var ve bunun içerisinde ben de varım bu arada. Çünkü uzun zamandır BioShock 1'i, 2'yi, remasterlarını ve Infinite'i çok seven birisi olarak, yakın zamanda Judas'ı bekleyen birisi olarak. Çünkü BioShock 2 ve Infinite'in yapımcısı yapıyor. Tatsız bir haber geldi. Neden? Çünkü BioShock 4 biliyorsunuz ki bir süredir geliştiriliyor. Geliştirme aşamasında ve işler maalesef çok da yolunda gitmiyor. Çünkü geliştirici stüdyo normalde Cloud Chamber. Stüdyoda bayağı yönetim değişimleri yapılmış. Stüdyo başkanı görevden ayrıldı. Kreatif direktörü gittiler, yayıncı pozisyona kaydırdılar ki bu kreatif direktör eski oyunlarda seviye tasarımı, sanat ve programlama gibi birçok alanda çalışmış tecrübeli bir isim aslında ama yayıncı tarafına kaydırmışlar. Demişler ki anlatım hani ciddi bir şekilde geliştirmesi gerekiyor. Bu hikaye diğer BioShock oyunlarına göre yeterli değil ve büyük ölçüde artık yeniden ele alınacak, baştan yazılacak hatta deniyor. 2K yılın başlarında da ilk BioShock'un, BioShock 1'in remake planları varmış ve bunları iptal etmiş. Yani buna mı üzüleyim ona mı üzüleyim ben de bilemedim. Bu noktada artık acaba hani bir işten çıkartma falan geliyor mu diye de düşünmeliyiz bence.
Efendim Edward Kenway'i bilirsiniz. Assassin's Creed Black Flag'den başrol oyuncumuz ve bunu seslendiren oyuncu Matt Ryan var. Yakın zamanda Ubisoft'tan ciddi bir uyarı almış ve sebebini şu an size açıklayacağım. Haziran ayındaki fuarda Matt Ryan bir hayranla sohbet ederken hani oyunu bitirdin mi diye sormuş. Hayran da evet hani orijinali bitirdim demiş. O da böyle gitmiş gizli gizli demiş ki o zaman belki bir daha bitirmen gerekebilir demiş. Bu cümleyle de olaylar başlamış çünkü bu konuşmayı bayağı hayran telefonuna kayda almış ve sosyal medyada yaymış. Bundan birkaç hafta sonra da başka etkinliklerde gördük Matt Ryan'ı ve o zaman dedi ki Ubisoft beni dava etmekle tehdit etti. Ben birisiyle konuşurken beni telefona çekmişler. Ben de fark etmedim. Hani rahat konuşuyordum ve kayıt olduğunu da bilmiyordum. Bu yüzden de Ubisoft beni dava etmekle tehdit etti. Hani o yüzden artık bir şey söylemiyorum demiş. Hani Black Flag için de bu arada uzun zamandır bir remake, yani yeniden yapım söylentisi de dolaşıyor. 2023'te normalde bu projenin böyle erken geliştirme aşamasında olduğunu konuşmuştuk zaten. Özellikle orijinal oyundaki bu deniz savaşlarını insanların en sevdiği şey yapan Ubisoft Singapur'un da bu remake'te yer aldığını söylemiştik. Ama bakalım, Ubisoft sever böyle şeyleri. Nintendo'da oyun gündeminde olmazsa olmaz. Switch 2 gene biliyorsunuz ki çıkışını yaptı ve şaşırtmadı satışlarını. Çünkü konsol piyasaya çıktıktan sonra ilk 7 haftada 6 milyon satış elde etti. Üstelik yanında çıkan Mario Kart World da vardı biliyorsunuz, gösterilmişti. Bayağı jet hızıyla gitmiş ve 5,5 milyondan fazla kopya sattı. Yani konsolu alan neredeyse herkes oyunu da almış. PS5 mesela ilk 4 haftada 3.4 milyon satmıştı. İlk 7 haftada da 4,5 milyon sevkiyat yaptı. Yani satış değil, sevkiyattan bahsediyoruz. Her ne kadar Sony stok sorunları yaşamış olsa da bence Switch 2'nin de rakamları bayağı etkileyici. Yani şunu da söylemek lazım. Nintendo bayağı bu yıl sonuna kadar 15 milyon hedefini falan tutuyor şu an. Analistler de diyor hatta hani bu hedef rahat bir şekilde geçilir diyor. Bakalım kaç milyon satacaklar. Gelelim Warner Bros. Ne yapıyor? Kimin umurunda bilmiyorum ama biliyorsunuz ki Suicide Squad Kill the Justice League'i çıkartmışlardı. Bayağı bir faciaydı yani. Hatta onun üstünden çok geçmeden de sanki hiç olmamış gibi yeni bir canlı servis oyunu için işe alımlara başladı. Rocksteady'nin yıllarca uğraştığı bir oyundu bu arada bu. Yani ki Rocksteady'yi biz Batman serisinden de bilirdik ama hiç böyle bir oyun, canlı servis oyunu yapmamıştı. Onlar için de denenmiş oldu aslında. Bu DC evreni canlı servisle harmanlamaya çalışıyorlar. Ne zaman tutturabilecekler bir fikrim yok. Çünkü Marvel Rivals, Marvel bunu çok iyi tutturdu. Ama şu an bayağı DC Comic markalarından birine AAA kalitesinde bir canlı servis diyor. Hani artık Superman mi olur, Batman mi olur, artık ne kullanacaklar bilmiyorum. Çünkü oyun taraflarında da çok iyi değiller şu an. Mesela şirketin oyun bölümü başkanı istifa etti. Aynı dönemde Multiversus biliyorsunuz ki kapatıldı. Şirketin yüzünü güldüren tek oyun herhalde uzun zamandır 2023'te en çok satana giren Hogwarts Legacy. O da yani Harry Potter'ın dünyasında geçtiği için çok sevildi. Aman aman bir oyunda değildi burada, hepimiz biliyoruz yani.
EA de tabii ki de live service deyince aklımıza gelen para manyağı dediğimiz şirketlerden birisi. Biliyorsunuz ki oyuncular Sims 5'i bekliyor tabii ki. Yani Sims 4'ün üstünden çok uzun yıllar geçti. Hani Sims 1'in, Sims 2'nin ve Sims 3'ün çıkış tarihleri birbirine çok yakınken Sims 4 uzun yıllardır, hatta 11-12 yıldır elimizin altında. Artık insanlar diyor ki niye Sims 5 çıkmıyor? Demişler ki oyuncular yıllardır Sims 4'e hem zamanını hem de parasını gömdü. Yani DLC'lerden bahsediyor. Biliyorsunuz ki saçma sapan DLC'lere 40 dolar, 29 dolar verdiğiniz için yüzlerce saat oyunlarını gömdüler. Ek paketimiz var 85'ten fazla, kendileri de biliyorlar bunu ve tonla içerik var. Hani şimdi kalkıp hadi bakalım her şey sıfırdan başlayın demek istemiyorlar. Yani bu ne demek? Abi biz korkağız. Zaten insanlardan şu an deli gibi para kazanıyoruz. Önümüzü niye kapatalım diyorlar. Yani Sims 5 gelirse tüm o alınan paketler, kıyafetler, eşyalar çöp olacak diyor. EA de demiş ki biz bunu yapmayacağız abi. Oyuncularla birlikte büyüyen bir ekosistem oluşturuyoruz demişler. Oyuncular sanırım EA'yi çok şımartıyor. Buna ben de dahil olmak üzere. En azından Sims tarafında. Çünkü Project Rene çıktığında herkes The Sims 5 zannetmişti ama öyle olmadığını söyledik. Bayağı mobilde de oynanabilecek çok oyunculu bir cozy oyun olarak planlanıyor. Yani mobil oyun gibi duruyor. Biraz Animal Crossing havası veriyor hatta. Grafikler, içerik eksikliği, mikro ödemeleri falan bayağı problem oldu yani oyun. Hatta oyundaki mekanlar bile The Sims mobilden bayağı çalıntı diye eleştirildi. Ama Sims 5 için biraz durumlar karışık. Belli ki uzunca bir süre Sims 5 gibi bir şey olmayacak. Çünkü EA'in Sims 4'ü tarihe gömme gibi bir olayı yok. Belki ileride remastered yapar, onu da bilemem. Ama şu an diyor ki benim tuzum kuru, hiç gerek yok. Ben ek paketlerde çok güzel geçiniyorum. Yeni bir oyuna ihtiyacım yok diyor. Efendim Gunfire Games tarafından geliştirilen bir oyunumuz Darksider 4 resmen duyuruldu. Hem PS'e hem Xbox hem de PC'ye her tarafa geliştiriliyor oyun şu an. Gene kıyamet sonrasında bir evrende geçiyor. Devam ediyoruz. Ama bu sefer yalnız değiliz. Bu güzel. Belki güzel belki kötü, bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz ama oynanış ve anlatı açısından seriye farklı bir yön kazandırmak istemişler ve demişler ki bunları artık arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Çok oyunculu mod da açıkça belirtilmiş Steam sayfasında. Yani arkadaşınızla artık Darksiders'ın dünyasını, evreni keşfedebileceksiniz. Normalde böyle bir şey yoktu yani. Her zaman tek başımıza gezdiğimiz yerde şimdi arkadaşımızla gezeceğiz. Mesela her süvarinin kendine özgü silah ve dövüş stili falan var. Onun dışında hikaye serinin ilk oyunundan devam ediyor. Bunun dışında bilmecelerdir falan derken bayağı zenginleştirilmiş gibi gözüküyor. Ben heyecanlıyım. Siz heyecanlı mısınız merak ediyorum. Yorumlarda yazarsınız da beklediğiniz oyundan. Kim böyle bir şey istiyordu bilmiyorum ama Rust mobil için duyurulmuş. Yani sabır diliyorum herkese. Artık mobilden de işi olan insanlar da artık işten de birbirini sanırım raidleyebilecek. Oynanış göstermemişler. Keşke oynanış gösterselermiş. O yüzden buraya oynanış koyamıyorum. Ama mobil için versiyonu duyurulmuş. Bakalım ne zaman çıkacak. Biliyorsunuz ki PvP tabanlı ama aynı zamanda roleplay de yapabildiğiniz bir oyun. Ya serverları var aslında. İstediğiniz server'a girip tat tatlı oynayabilirsiniz. Chill de oynayabilirsiniz. PvP full focus da oynayabilirsiniz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Evet efendim, kahvem bitmedi hala ama yoruldum yani. Çok fazla konuştum. Büyük ihtimalle siz de yorulmuşsunuzdur, ben konuşuyorum. Bazıları hızlı diyor, bazıları yavaş diyor. Tam anlayamıyorum. Çok mu hızlı okuyorum, çok mu yavaş okuyorum? Bazen çünkü bazı haberleri anlatırken çok fazla kelime sarf ettiğim için yavaşmış gibi geliyor ama aslında öyle değil. Neyse, bu videoyla alakalı düşüncelerinizi yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Çok fazla kahve içmeyin çünkü her videomla beraber kahve içerseniz problemleriniz oluşabilir. Bunu yapmayın. Bana uymayın. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Kendinize dikkat edin. Bunun dışında bu videonun sonuna katıl üyelerimi ekleyeceğim. Onlara çok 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 teşekkür ederim. Daha da fazla uzatmayayım artık. Kendinize iyi baktınız. Güzel oyunlar oynayın ki o güzel oyunları konuşalım efendim. Hoşçakalın.